Merhabalar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yöresel bir katmer tarifi hazırlayacağız. İçerisi kat kat, dışı çıtır çıtır harika bir lezzet olacak. Aman dikkat edin, çok fazla yemeyin, gerçekten çok kalorili ama yemelere doyamayacağınız harika bir katmer tarifidir. Tam ölçülüdür. E, hemen yapılışına geçiyorum. Mutlaka sizler de evlerinizde deneyin. Şimdi malzemelerimiz için öncelikle beş yüz mililitre ılık süt, yani iki buçuk su bardağı, bir paket instant maya ve bir tatlı kaşığı şeker kullandım. Hepsini birlikte güzel bir şekilde çırptım maya eriyinceye kadar ve ardından, e, yarım bardak sıvı yağ ekledim. Üzerine toplamda şu anda beş bardak un ekliyorum ve iki tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Bakacağım, hamurun kıvamına göre biraz daha un gerekiyorsa biraz daha un ilave edeceğim. E, gerekmiyorsa burada, e, bırakacağım hamuru. Şimdi baktım, e, gerçekten unum eksik geldi ve bir bardak daha un ilavesi yapıyorum. Yani toplamda altı bardak un kullanmış oldum bu tarifimde. Evet, geri kalan unumu da boşaltıyorum içerisine. Toplamda dediğim gibi altı su bardağı un kullanmış olduk. Çok iyi bir şekilde yoğuruyorum. Bakın, hatta elime, e, biraz yapışıyor bile. E, şimdi bu şekilde hamurumu bırakıyorum ve tezgahımın içerisine bolca un serpeceğim. Hamuru hiç mayalandırmaya bırakmıyorum arkadaşlar. Direkt olarak hamurumu tezgahımın bol un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle alttan yukarı doğru hareketlerle hamurumu toparlamaya başlıyorum. Hamuru bir miktar daha yoğurmaya devam edelim. Tarifimi tam da bu noktaya kadar izlediyseniz beğenilerinizi, görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz. Şimdi hamurumu altı eşit parçaya ayırdım. altı eşit parçaya ayırdıktan sonra tekrardan ikiye ayırarak toplamda on iki adet beze elde etmiş oldum. Bezelerimi elimin içerisinde güzel bir şekilde yuvarlıyorum. Ya da bu şekilde tezgahın üzerinde de yapabilirsiniz. Hangi şekilde size rahat geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. iki yüz elli gram tereyağımı da tavamın içerisine alarak erittim ve bir kabın içerisine boşalttım.
Şimdi e, hamurumu hiç mayalandırmadım. Bakın hiç mayalandırma işlemi olmadı. Tezgahıma unumu serpiyorum ve ilk bezeden başlamak üzere hamurlarımı tek tek açabildiğim büyüklükte incecik açmaya çalışıyorum. Önce merdane ile biraz açtım ve ardından oklava yardımıyla hamurlarımı tek tek büyütüyorum. Biraz uzun bir işlem fakat e, biraz emek gerektiren bir e, tariftir bu tarif ama inanın sonuca çok fazla değiyor. E, yememek için kendinizi zor tutuyorsunuz, yani o kadar lezzetli. Denedikten sonra bana e, inanıyorum ki çok büyük hak vereceksiniz. Özellikle ikram ettiğiniz kişiler mest olacak. Bu kadarını söyleyebilirim. Çıtır çıtır, e, kruvasan gibi bir tarif oluyor bu tarif. Kars Ardahan yöresine ait bir katmer çeşididir bu. Şimdi e, açtığım ilk bezemi bakın e, bol bir şekilde tereyağı ile yağlıyorum. Şimdi her tarafından katlayarak e, yağın her yere bulaşmasını sağlıyorum. Tabii ki yufkamın altına da bolca un serptim. Çünkü bir kenarda bir miktar bekleme yapacak. Şimdi ikinci bezemi de açtım. Bakın incecik yufka büyüklüğünde açtım. Üzerine de ikinci katımı ekledim ve tekrar yağlıyorum. Tekrar yağladıktan sonra yine uçlardan tutarak e, yağın her yere bulaşmasını sağlıyorum. Şimdi üçüncü bezeye geçtim. Üçüncü bezemi de açıyorum. Bol un serpebilirsiniz. Hamurunuz yapışmasın diye rahat açabilmek adına bol un serpip e, işleminizi görebilirsiniz. Üçüncü bezemi de üstüne bu şekilde oturttum ve tekrar yağlıyorum. Sırasıyla e, altıncı bezeye kadar aynı şekilde üst üste hamurlarımı biriktireceğim. Aralarını yağlayacağım. Altı bezeyi de ayrı bir biçimde açıp tekrar aralarını yağlayarak üst üste getireceğim. Yani toplamda iki parça olacak. Altılı yufkalardan iki tane.
Şimdi son parçayı da üzerine oturtuyorum. Bakın her katın arasını mutlaka yağlıyoruz. En son katın yağını da şöyle elimle böyle üzerine vurdum. Kenarlarda çok fazla böyle hamurlaşma olursa oraları kesebilirsiniz. Ve aşağıdan yukarıya doğru hamurumu sardım. Sardıktan sonra e, çekiştire çekiştire bakın biraz çekiyorum böyle rulo şeklinde sarıyorum. Yani hamuruma biraz burma işlemi yaptım. Burma işlemimi yaptıktan sonra önce hazırladığım ilk altı bezeyi sararak tepsime yerleştirdim. İkinci hazırladığım yufkaları da sardım. Onu da güzel bir şekilde rulo yaparak bakın katmerimi hazır hale getirdim. Şimdi üzerine e, kalan yağımdan veya bir miktar elinizde yağ kalmadıysa bir, bir miktar daha tereyağı eriterek üzerine bol bir şekilde benim sürdüğüm gibi sürün. Evet, gördüğünüz gibi bol bir şekilde yağladım. Yağdan hiçbir zaman kaçınmayın. Şimdi ısıttığım yüz seksen dereceli fırınımda, alt üst ayar fırınımda yaklaşık elli dakika pişirdim. Hatta elli altmış dakikaya kadar çıkabilir. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Bakın gayet güzel görünüyor. Zaten ne kadar güzel bir katmer olduğu görüntüsünden belli. Sizce nasıl olmuş? Videonun altına yorumlarda fikirlerinizi, önerilerinizi bekliyorum.
Evet, bakar mısınız? Göz göz katlarını gerçekten sayamıyorum. Çok harika oldu. Umarım sizler de evlerinizde bu güzel tarifimi dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de geldik bir videonun daha sonuna arkadaşlar. Umarım tarifimden, videomdan memnun kalmışsınızdır. Benden daha yeni videoların gelmesini isterseniz öncelikle videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı, yeni gelecek olan videolarımdan haberdar olabilmek için yukarıdaki bildirim ziline tıklamayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.